Bundan sonraki süreçte hemen birkaç ay içinde değil ama bak.
Hı hı.
Aman yanlış anlaşılmayalım, finansal okuryazarlığa zarar vermeyelim.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Birkaç ay içinde değil ama en, e, inşaat sektörü, çimento sektörü, gayrimenkul sektörü sene sonuna doğru e, fonlarda öne çıkmaya başlayabilir. Ne sebeple diyecek olursanız işte bir faiz indirimi konuşulması veya faiz indiriminin e, erken olmasının doğru olmayacağı şerhini hatırlatarak faiz indirimlerinin başlaması ilk başta hangi sektörleri besleyecek?
Hı. Evet.
Sanayi, çimento, gayrimenkul. Dolayısıyla bunlar öne çıkabilir. Dolayısıyla ben buradaki inşaat e, sektörü hisse senedi serbest fonu noktasını e, takip edilmeye değer sayarım. Onun dışında e, bir süre daha enerji fonları baskı altında kalabilir. Bankalar, bankalar yavaş yavaş hani kontrollü olunması gerekir. Hani bankalar buradan döner demeyeyim ama e, bankalarda bir miktar daha hani kontrollü olunması gerekir.
Hı hı.
Artık orada oradan daha fazla biraz daha sanayiler, biraz daha metal ana sanayi, sanayi, işte dediğim gibi çimento, G Y O'larda bir hareketlenmeler olabilir. Dolayısıyla inşaat yani taş toprak tarafını da takip edebiliriz. Evet, burada şu anda gördüğümüzde de inşaat yukarı gelmeye başlamış. Bence e, takip edilmeye değer.